Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Dress to Impress'e tek renk challenge yapacağız. Like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. İlk rengimiz kırmızı. Her şey kırmızı olacak arkadaşlar. Ten rengimiz bile kırmızının tonu olacak. Haydi bakalım. Hemen şuradan. Oo, ne diyorsun? Direkt kırmızı olsun. Şeytan yapayım o zaman ben bunu. Hemen mantıklı yani. Şu korsemden alayım. Bu korsemin kollarına şöyle bir şey giyeyim. Ama kırmızı olacak tabii ki. Ne yapacağız? Her şeyimiz kırmızı. Bakayım mesela desenlerden böyle hep kırmızı olan bir şey var mı? Hmm, bu olabilir. Veya şu nasıl? Kötü bu. Bu güzel. Bu giyilebilir. Şöyle yaparsam. Ne diyorsun ya? Direkt kırmızı mı yapsam şu içini? Sanki şey gibi. Direkt rengim gibi, değil mi? Olabilir. Benim rengim hangisi? Benim rengim yok ki burada. Bu yani herhalde. Tekerlekten bulabilir miyiz ki aynı rengi? Şimdi ben peki etek veya şey olarak ne giysem? Şöyle bir şey mi giysek? Bad girl. Böyle bad girl olabilir mi acaba? Mesela bunu da yine aynı şekilde yapsam. Şöyle bulsam rengini. En fazla kırmızıya getirin bakayım. Tam böyle güzel oldu ya. Güzel güzel, gayet iyi. Hatta şöyle bir şey alıyorum arkadaşlar. Direkt etek olarak. Bakayım. Hmm. Böyle etek daha mantıklı. Okey. Nasıl bir şey olduk ya biz? Oo. Şeytan oldum ben. Oo, ne diyorsun ya? Acaba çıkarsam mı şunu? Oo, böyle sanki daha mı güzel oldu? Ne diyorsunuz? Madem öyle şeytan yapayım yani kendimi. Melek mi olayım? Gideyim şuradan ben bir şeytan olayım geleyim ya. Ay çok güzel var ya. Of, ne oldun sen ya böyle. Bir makyaj lazım bize. Şeytan makyajı var mı, şeytan makyajı? Şöyle bir şey olsa of. Kırmızı da olsun. Hı. <gasps> Ay. Ay ay ay, gerçekten çok fena oldun ya. Şöyle bir makyaj. Cık, kötü. Kırmızı oluyor mu gözlerimiz? Olmuyor herhalde. Of. Of. İnce kaş istiyorum. İnce, hayır. Öyle ip ince olsun. Öyle tam. Hı, işte bu. İşte. Of, çok iyi oldu ya. Abi aşırı iyi. Şuna bakın. Ha, böyle olabilir. Bu da olabilir. Hemen ten rengimi, ay saçımı değiştirmeye gidiyorum dostlar. Bu nasıl? Ay ama kırmızı olacak saçların. Saçların kırmızı olmak zorunda. Ablacığım. Hmm. Bu da kırmızının tonu sayılır. Paletten de yapabilirim direkt şöyle bir tık daha açık olabilir. Bakıyorum hemen.
Ne diyorsun ya? Bu nedir ya? Bu nedir abi? Çok iyi. Bunun üzerine bunu da takabiliyor muyum? Oo, çok iyiymiş. Vallahi aşırı iyiymiş ha. Şöyle ipler, kayış. Ha. Oo, ne diyorsun abla? Ne güzel oldun ya sen. Sen var ya o kadar iyi oldun ki. Tırnak lazım. Tırnak, tırnak, tırnak. Hemen şuradan uzun tırnak almam lazım dostlar. Bakayım. Hı. Şuradan baddie. Baddie tırnakları. Baddie tırnaklarını da aldım. Böyle tam şeytanımsı bir şeyler var mı burada? Aa, tek renk challenge çok iyi oldu ama var ya. Aşırı güzel. Ha, bad girl olarak. Ben size tema olarak puan vereceğim arkadaşlar. Böyle bir bad girl yok bu arada. Bir. Hmm, bakıyorum. Net bad girl bu. Bu var ya o kadar çok bad girl ki iki. Noel'deysek evet olabilir yani iki puan. Net var var ya net yani. iki puan. Hmm. Oha bu ne böyle? Ne kadar güzel yapmış ya. iki. Böyle bad girl yok ama. Bence iki. Kleopatra diyor. Hmm, mantıklı. Olabilir ama çok bad girl vibe'ı yok ya. Bir bence. Of, al sana bad girl abi. Şu hale bak. Oo, ne oldum ben ya? Bak şunların rengini unutmuşum ya. Neyse problem değil. Yani, yani. Olabilir mi? Acımasız kız olarak evet olabilir bence. Acımasız kız vibe'ı var. Bakıyoruz. Abi şu halimle gerçekten beni kaçıncı yaptınız acaba ya? İnanamıyorum. Yedinci yapmış. Allah da sizi kahretmesin ya. Şu kızı nasıl yedinci yapabilirsiniz ha? Ha? Sorarım size ya. Bence rengimiz yeşil olmalı. Tek renk challenge yeşil yapıyoruz. Hadi bakalım. Kırmızı bence muazzam derecede güzeldi. Ama hiç beğenmediniz tabii. Yorumsuz. Evet, bu sefer tek renk challenge yeşil yapıyoruz arkadaşlar. Her şeyimiz yeşil olacak. Ten rengimi en açığına e, uygun seçmem lazım herhalde. Ona göre hızlı bir şekilde rengimi değiştirmeye gidiyor. E. Buradan rengim ne olsun? Şu paletten de olur ya. En açığı olsun. Yeşil gayet de yani. Bunları almaya gittim ben. Ardından rengimizi şimdi seçmeliyiz hemen. Paletten seçiyoruz. Şöyle koyu olsun. Olmadı. Cırtlaklar falan olursa nasıl olur? Böyle iyi. Bunlardan ise şöyle bir şey yapacağız şimdi. Ten rengimi bu şekilde, hayır şu şekilde hmm, saklamaya çalışıyorum. Bunu da yine aynı renk yapalım biz. Olmadı dostlar. Hmm.
İşte bu. Sanki yırtık ve dekolteli gibi bir şey yapmaya çalışıyorum. Bir de mesela şöyle bir şey alsam nasıl olur acaba? Bir denemek lazım tabii ki. Mesela böyle oldu burası. Bu böyle olsa, bu da bu şekilde olsa nasılız? Oo, farklı. Değişik oldu ama beğenemedim pek. Onun yerine gidip şuradan şöyle sallantılı şey alsak daha güzel olabilir sanki. Evet. Bakayım. Hmm, güzel oldu. İyi gibi yani. Hiç yoktan iyidir. Şimdi saç makyaj yeşil olacak biliyorsunuz. Şurada yeşil güzel bir saç vardı her zamanki. Nerede? Aa bak bu da olur. Farklı. Bu tarz yapabilirim evet. Saçımı biraz koyulaştırarak. Niye farklı renkler yapamıyorum ama? Niye böyle? O niye oldu yani öyle? Beğenemedim hiç öyle canım. Hı, olmadı. Şöyle bir şeyler yapalım. Aynı renk olsun. Bu renk olmaz. Bu renk de olmaz. Ne yapacağız? Bilmiyorum hiç ne yapacağımı ya. Of ya. Düz bir renk olsun bari ya. Bunlar çok fazla. Oo, yılan gibi oldum aslında. Ha, güzel oldu sanki. Bir beğendim ama. Şimdi şuradan yeşil göz yapıyorum hemen. İzninizle. Yeşil, evet. Hemen şuradan şöyle kaşlar. Hı, dudak olaraktan. Bu iyi ya. Gayet iyi bu. Şöyle bir şey alsam bir de. Hah, biraz suratımız parıldasın. Mesela bir de göz olarak da şöyle bir makyaj. Yeşil tonlarında. Gayet güzel. Terlik ayakkabı lazım bana. Şu nasıl olur? Acaba güzel olur mu? Ay bak, yağ yeşili mi bu? <gasps> Bayılırım bayılırım yağ yeşiline. <gasps> O kadar güzel ki. Ben niye yağ yeşili yapmadım peki? Aa, gerçekten ya. Niye yapmadım ya? O kadar güzel ki. O zaman bunu yapamam. Yapamayacağım bunu. Çünkü uyumsuz oldu yani. Bayağı uyumsuz hem de. Tamam, böyle daha iyi. Şu eteği alsam, taksam üstüne. Şöyle bir şey. Aynı şekilde şunu da giysem bir de. <laughs> Yine benim her şeyi üst üste saçma bir şekilde giyip son ana kadar tabii. Sonra beklemem. Çok mantıklı hareket gerçekten. Şimdi green dedik ya, ben kendime bir de kelebek yapayım şuradan. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Desenlerimizden. Heh. Bakayım. Güzel oldu ya. Gayet iyi. Ee, üzgünüm ama şurasını da değiştirmeliyiz canım. Hı. Böyle daha iyi oldu sanırım. Yine bir şeyler yapacaktım ama yetiştiremedim ya. Of ya. Temamız yeşil bu arada arkadaşlar. Evet. Yani. Yani. Benim yaptığımın yanında bence Duru'cum Bir puan. Hmm. Oo, biraz abartmış mıyız sanki? <laughs> Bir tık benim kadar. Ee, bence iki. Abi çaba var sonuçta ortada. Ben okey diyorum ama çok garipledi tabii. Garip bir e, şey olmuş. Evet. Yani Grinch'e benzemiş biraz abla. Hmm, Inside Out'taki tiskinti diyorsun. Olabilir. Ama temamız yani doğru aslında yeşil. Bilemedim ya. Bakıyorum, bakıyorum. Bak güzel bu. Gerçekten iyi olmuş. Sen bir ağaçsın ha? O zaman benden sana iki puan ağaççım. Evet. Ay bir peri kız olmuş. Yeşilli. Yeşilli, yeşilli, yeşilli. Aman iki puan bence çok tatlı olmuş. Hepimiz kendimizi böyle bir şey yapmışız ya. Bak güzel olmuş bu da. İki. Bakıyoruz. Yine evet. Yeşil olmamış ya ablacığım. Erkek surat hem de bu. Ha, Shrek yaptın. <laughs> Pek beğenemedim ya. Özür dilerim. Onun yerine Fiona yapsaydın ya ablacığım. O da Shrek sayılır yani. Ben geliyorum. İzninizle. Nasılım? Beğendiniz mi? Hı? Bir bakın bakayım bana. Bye. Evet. Evet. Yani güzel olmuş. İyi gibi yani. Ha, yani. Yani. İki hadi hadi. İki. İki verelim sana da. Kazananlar. Evet. İkinci olmuşum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun. Gayet iyiyim ama. Ama harbi iyi yaptım değil mi? Vallahi iyiydi. Evet arkadaşlar, bugünlük konumuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte tek renk challenge yaptık. Kırmızı ve yeşil yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.